Merhaba arkadaşlar, biz şu an Sinop'tayız. İlk durağımız Hamsilos Koyu.
Hamsilos Koyu'ndayız şu anda. Türkiye'nin tek fiyortu burada ve dünyada iki tane fiyort var. Birisi İs- İskandinavya'da sanırım. Burayı gezmeye geldik. O kadar güzel ki e, bize Akdeniz'i anımsattı. Zaten Akdeniz bitki örtüsü mevcut. Arkada da cırcır böceklerin sesini duyuyorsunuzdur. Çok sevdik. iki kilometre yürüyüş parkuru varmış. Şimdi Hamsilos'ta iki kilometre yürüyeceğiz. Sıcak ama olsun değer. Parkurda bir dere varmış sanırım ama kurumuş. Bu sene ciddi boyutta su kıtlığı var. Doğru düzgün su görmedik. Fiyortun en uç noktasına geldik. Aynı zamanda buralar Amazon kadınlarının yıkandığı yermiş.
Demek ki neymiş? Amazon kadınları sıcak suyu seviyormuş.
Evet, ben de çok seviyorum.
Amazon kadınım benim. Arkadaşlar şu anda Sinop tarihi cezaevindeyiz. Ama maalesef ki tadilatta şu anda ee, kapalı yani. O yüzden biz de çevresinde turluyoruz.
Maalesef içeri giremiyoruz. Restore ediliyor. Bunun için çok üzgünüz. Aslında içeri girip bu tarihi dokuyu, o insanların neler yaşadıklarını çok az da olsa hissetmek istiyorduk. Diyojen'in doğduğu şehirdeyiz. O yüzden Diyojen'in anıtına geldik. Biz şu anda Erfelek Tatlıca Şelalelerine geldik. yirmi sekiz tane şelale varmış. Onu gezeceğiz. Gider miyiz yirmi sekizlere de?
Kesinlikle şu an varan bir.
Birinci şelaledeyiz. Bakalım yukarıya doğru çıkacağız.
Evet, şu anda çok mutluyuz. Çok güzel. Ama yirmi sekizinci de böyle olabilecek miyiz? Göreceğiz hepimiz.
<laughs> Bakalım. Hadi gezelim. Biz şu anda buradayız. Şöyle devam edeceğiz. Burada görüşmek üzere. İkinci şelaleye geldik. Çok güzel ama. Harika. Su da buz gibi. Yollar, yollar çok dik. Daha doğrusu merdivenler. Nefes nefese kaldım. Şimdi on birinci şelale bitti. Yürüyüş yolu da bitti. Şimdi bizim yollar başladı. Hadi bakalım.
Evet. Şu anda bin iki yüz metremiz var. bin iki yüz metre bu şekilde patika yoldan ilerleyeceğiz. Ve şelalelerin sonuncusu olan kaynağa gideceğiz.
Ve orada size bir sürprizim var.
Suyun, daha doğrusu şelalenin kaynağına geldik. Yani bir buçuk e, kilometre bunun için yürümüşüz. Olsun, bir su içelim. Yani fenalaşmasam sıkıntı değil. Orman çok güzeldi, yollar çok güzeldi. Doğa harika biliyorsunuz. Görüyorsunuz su akıyor şırıl şırıl da.
Evet, burası birincisi, burası da ikincisi. Toplam iki tane dağın içinden su geliyor.
Murat'ın size sürprizi vardı aslında.
Arka... Benim de size sürprizim vardı ama maalesef hani ben suyun kaynağı böyle büyük bir şey bekliyordum. Gider gitmez bu yorgunlukta suya atlarım diyordum ama üzgünüm, sürpriz yok.
Neyse.
Çünkü atlanacak yer yok <laughs> yani üzgünüm.
Başka şelaleler. Oo, ama çok soğuk. Şimdi size suyu değerlendireceğim. Su gerçekten çok güzel. Evet, harika. Nefis bir suyu var. Ama ayaklarım dondu. Kaynakta bir ayrancı var. Burada ayran içmeyenin kaynanasının öldüğü son kaynağa gidiyoruz şimdi. Aşkım ayran içecek misin?
Evet. Arkadaşlar, yanımda bira getirmiştim ama <laughs> ayran <laughs> ayran bilmiyorum, deneyeceğim.
Ben ben de.
Yine de içeceğim yani.
<laughs>
Kaynanam ölmesin. Seviyorum.
Kaynanaları yaşatıyoruz. Evet, yayıktan kendimiz dolduruyoruz ayranı. Oo, buz gibi geliyor şimdi. Buraya gelip de ayran içmemek olmaz. Şimdi bir de deneyelim mi?
Fikirlerini alayım.
Ayran ama güzel ayran. Buz gibi. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi de ben tadına bakacağım.
Evet. Bak bak artistik hareketler yapıyor. <laughs>
Bakalım bakalım. Başarılı. Yani.
Afiyet olsun.
Mersi. Abi.
Tabii bu ayran doldurmalarımız ve tadımlarımızdan sonra eminim canınız ayran çekmiştir. Son şelale. Minnacık. Ama doğası harika.
Su nasıl?
Anlamadığım bir şekilde içerken ılık ama ayaklarım dondu. Nasıl oldu ben de bilmiyorum.
Dönüş yoluna geçtik. Şimdi on birinci şelaleden yukarıya doğru tırmanmaya çalışacağız. Bakalım.
Evet. Ama on birinci şelaleye gidip on birinci şelaleye gidip oradan yukarı çıkacağız.
Ay senin ayaklar müsaade. Öbür taraftan mı?
Yok, aşağıdan.
Şelalelerden çıkmayı planlıyoruz.
Ha, iyi.
Belki gelebilirsem buraya kadar tekrar gelmeyi düşünüyorum.
İnşallah. Tadını çıkarayım diyorsun yani.
Burada biz yirmi sekiz tane bir şelaleyi gelmeye gördük. Arıktan su akıyor.
<laughs> Ah, nerede o Antalya'nın şelaleleri?
Yani. Hele de Antalya'da uçan su şelalesi.
Bu defa şelalelerden yukarı çıkmayı deneyeceğiz. İkinci şelaleye geldik. Diğer şelaleleri görmek istiyoruz. Bakalım nasıl bir macera bizi bekliyor.
Geldik.
Evet, üçüncü şelaleyi gördük. Şelalenin olduğu taraftaki yol daha güzelmiş. Ne yalan söyleyeyim yani. Kandırdılar bizi. Siz geldiğinizde ikinci şelaleye girince o küçük ahşap merdivenden yukarı çıkmaya başlayın.
Yeşilden gökyüzü görünmüyor. Vadi o kadar güzel ki. Değiyor. Değer yani buraya gelmeye. İşte bu şelaleden sonra yukarı doğru çıkacağız. Sanırım sekizinci şelaleye geldik. Ya da on, bilmiyoruz. Hafiften yağmur başladı. Çok güzel. Yağmur, çamur demeden ilerliyoruz. Ne kadar dayanırız bilmiyorum. Bütün buz gibi ayaklarım dondu resmen. Evet, sekizinci şelaledeymişiz. <laughs> Harika ya. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Kodalı Tarzan yani Murat ilerliyordu. Çıkabilir miyiz oradan? Geleyim mi? Bir maceranın daha sonuna geldik. Biz sekizinci şelaleden döndük. Çünkü yol çok kaygan. Düştüğünüzde ciddi yaralanmalar olabilir. Yani ekipmanlarla ve e, yanınızda telefon vesaire hiçbir şey taşımadan doğanın tadını çıkartabilirsiniz. Şelalelerden çıktıktan sonra müthiş güzel bir baraja geldik. Harika bir yer. Zaten yol üstünde şelaleleri giderken görürsünüz. Bugün burada konaklayacağız. Murat da şimdiden balık tutmaya başladı. Ya çok güzel burası. Sanki baraj değil de bir gölü andırıyor. Aslında çok yeniymiş. Haritada bile konumunu göstermiyor.
on yıllık.
Sen de mi sevdin Ponçik burayı? Hı? Hadi çak bana bir. Çak. Çak bir. Çak. Aferin kızıma. Hadi bir daha çak. Aferin. Çak. Aferin kızıma. Çak. Aferin. Hava müthiş güzel. Şimdiden üşüdüm. Saat altı ve üzerime polar giydim. Gece üşüyoruz. Yani şu anda Antalya'da sanırım kırk iki kırk üç dereceleri görüyorlarmış. Bir arada elli iki gördük dediler ama havası çok güzel. İyi ki gelmişiz diyoruz. Aracı hemen Göle sıfır park ettik. Biz göl diyoruz. Buraya baraj yakışmıyor. <laughs> Burada kamp da yapabilirsiniz. Zaten Erfelek Tatlıca şelaleleri bayağı yoruyor sizi. Gelip burada bir gece kalıp buranın havasını yaşayıp ertesi gün yola devam edebilirsiniz.